Su diyetinin 9. gününü bitirmiş bulunuyorum. Bugün bel çevremizi ölçeceğiz. Tartıya çıkıp ne kadar kilo verip vermediğimize bakacağız. Şunu söylemek isterim. 9. günün sonuna geldim. Bugün herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gayet de sağlıklı, iyi bir günüm geçti. Şunu unutmayın. Çevrenizdeki insanlara çok fazla aldırış etmeyin diyet yaparken. Çevremizde çok fazla etkileyecek insanlar var. Çok fazla yapma işte gerek yok, şu gibi başka bir şekilde yapabilirsin gibi diyor. Ama buna rağmen hala devam ediyorum. Çalışma hayatımda şunu söyleyeyim. Çalışma hayatımda herhangi bir şey değişmiyor. Aynı zamanda işe gidip geliyorum diyet yaparken. Bunu yapmak zor değil. İlk 3 günü çok zor geçiyor. Bunu belirtmek isterim. 3 günden sonra açlık hissi duymuyorsunuz. Yani 21 gün yapmanızdan ziyade 7 gün yapıp 3 gün ara verip, 7 gün yapıp 3 gün ara verip bu şekilde yaparsanız dayanma olasılığı daha fazla, hem bunu daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. 21 gün direkt yapmak her bünye kaldırmayabilir bunu. Yaparken de şeker ve tansiyonunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Benim bunu her zaman gibi belirtmek istediğim gibi ben 105 kilodan 80 kiloları gördüm. Ben yaparken şunu söyleyeyim. Ben bunu 3. kez yaptım. 4. kezi yapıyorum. Sadece suyla. Daha öncekilerde su, çay ve kahveyle yapıyordum. Bunu sadece suyla yapıyorum. Bunun da videosunu çekiyorum. Çünkü insanlara bunun yapılabileceğini göstermek istiyorum. En basit örneği ben kendimi göstermek istiyorum. Hani kimseye şunu yaparsınız ya da yapın demiyorum. Yapmak isteyen kendi iradesine kalmış bir şey. Benim sağlık sorunum yok. Sigara da içmiyorum. Alkol de tüketmiyorum. Yani benim en büyük avantajım bu. Hani yapmak isteyen arkadaşlar varsa yorumlara yazar. Gereken cevapları ben ona veririm. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bel çevremizi ölçelim. Ondan sonra tartımıza çıkalım. Bugün ne kadar kilo verdiğimizi hep beraber görmüş oluruz. Evet, bugün için 98 yine. Evet, tartımıza çıkalım. Bugünün sonucunu hep beraber görelim. Evet, bugün için 81 kilo geliyor.
Evet arkadaşlar, bugün için 81 kilo, bel çevremize 98 geldi. Bugünün kısaca özetini geçmek olursa düne göre bugün yarım kilo vermiş gözüküyoruz. Bunu şöyle değerlendirin. Her gün yarım kilo değil. Bugün her gün içtiğimiz su miktarı değişiyor, vücudun su tutma miktarı değişiyor. Ve bunu yapan arkadaşlar, yapmak isteyen arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Kişiden kişiye bu değişir. Kilolu insan da daha fazladır, daha fazla ödem atıyordur. Onun kilo verme oranı daha fazla olabilir. Yani benim gibi insanlarda da biraz daha az olabilir. Zamanla bu gün geçtikçe yarım kilodan daha az miktarlara düşecek. Günlük 300 gramlara düşecek. Çünkü belli bir yerden sonra günlük 300 gram 300 gram gitmeye başlıyor. Hani şunu hep her gün insanlar şunu bekliyor. Her gün bir kilo vereyim. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bunu beklentide olmayın. Bu beklentide olursanız yani diyete devam edemezsiniz ve mutsuz olursunuz. Azimle, ısrarla sonucu bekleyin. Hedefinize varmak için diyetinize devam etmenizi tavsiye ederim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.